Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir kunduz ailesi varmış. Bu kunduz ailesi yaşadıkları yerdeki nehir kuruduğu için göç etmek zorunda kalmış. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Geniş tarlaları, tepeleri, yamaçları geçmişler. Yürümüşler, yürümüşler. Hem çok yorulmuşlar, hem de çok acıkmışlar. Sonunda yemyeşil ağaçları ve şırıl şırıl akan nehrin olduğu bir köye varmışlar. Artık adım atacak halleri kalmayan kunduzlar gözlerini liderleri olan yaşlı kunduza çevirmişler. Yaşlı kunduz etrafı şöyle bir gözden geçirdikten sonra, "Burası çok güzelmiş, harika da bir nehir var. Bu gece burada konaklayabiliriz. Hem dinleniriz hem de karnımızı doyururuz." Kunduzlar hem çok yorgun hem de aç oldukları için bu fikri sevinçle karşılamışlar. Nehrin kenarına yerleşmişler. Kalan yiyecekleri ile bir sofra kurmuşlar. Bir güzel karınlarını doyurmuşlar. Karınlarını doyurduktan sonra çimenlerin üzerine uzanıp oracıkta uyuyakalmışlar. Sabahın ilk ışıkları ile heyecan içinde uyanmışlar. Beklemişler, beklemişler. Bakmışlar ki ne gelen var ne de giden. Kunduzlar merakla yaşlı kunduzun ne diyeceğini bekliyormuş. Yaşlı kunduz ayağa kalkmış. Demek ki burada yaşayan kimse yok. O zaman biz buraya yerleşelim demiş. Kunduzlar için nehirler çok önemliymiş. Çünkü onlar yuvalarını nehirlerin altını oyarak yapıyorlarmış. Yaşlı kunduz hepsini etrafına toplamış. Burası çok güzel bir yer. Bu derenin altına yuvalarımızı yapabiliriz. Ama ondan önce derenin önüne bir baraj yapmalıyız demiş. Niye baraj yapıyoruz ki? Ne güzel işte. Hemen yuvalarımızı yapalım. İçine girip mışıl mışıl uyuyalım demiş genç kunduzlardan biri. Anlaşıldı, anlaşıldı. Siz tembellik yapmak istiyorsunuz. Şimdi beni iyi dinleyin demiş yaşlı kunduz ve anlatmaya başlamış. Önce şu görmüş olduğunuz ağaçları güzelce kemirip parçalara ayıracağız. Sonra onları dereye taşıyıp suyun önüne doğru üst üste dizeceğiz. Ve kalan boşlukları da topraklarla, yapraklarla harç yapıp güzelce sağlamlaştıracağız. Böylece suyun hızını keseceğiz, birikmesini sağlayacağız. Yuvalarımıza bu biriken suyun altından doğru gideceğiz. Kışın kar yağdığında hava ne kadar soğuk olursa olsun, hatta derenin üstü buz bile tutsun, biz altında sıcacık suda yaşayacağız.
Yuvalarımız da sıcak olacak. Ayrıca yuvalarımızın girişi derin suyun altında olacağı için kimse bize zarar veremeyecek. Yaşlı kunduzun anlattıklarını pür dikkat dinlemişler. Tamam öyleyse hemen başlayalım demiş sarı kunduz. Sarı kunduz çok çalışkanmış. Hem de bir mühendis gibi planlar yapabiliyormuş. Sarı kunduz, sen bu işin sorumlusu ol. Planı programı yap, diğer kunduzları görevlendir. Sana güveniyorum demiş yaşlı kunduz. Teşekkür ederim bana güvendiğiniz için. Siz hiç merak etmeyin. Gece demeden, gündüz demeden hep beraber çalışıp en kısa zamanda barajımızı yapacağız inşallah demiş. Sonra arkadaşlarını toplamış. Görev dağılımı yapmış. Kim hangi ağaçları kesecek, kim onları parçalayıp kabuklarını soyacak, kim dereye taşıyacak. Hepsini bir bir belirlemiş. Kunduzlar bir an önce başlamak için heyecanlanmışlar. Tabii ki kürklü kunduz hariç. Çok kalın ve koyu renkli tüyleri olduğu için ona kürklü kunduz derlermiş. Kusura bakma sarı kunduz, ben hiç de öyle gece gündüz çalışamam. Hem ne gerek var baraj yapmaya? Şu güzel yaz günlerini çalışmakla mı geçireceğiz? Tamam, dereyi bulduk işte. Hemen yuvalarımızı yapalım. Oh, içine girip mışıl mışıl uyuyalım demiş. Olur mu öyle şey? Yaşlı kunduzun dediklerini duymadın mı? Biliyorsun ki o hepimizden yaşlı. Yaşlıların bir sürü hayat tecrübesi vardır. Eğer baraj yapmazsak hem yuvalarımız tehlikede olur, sel olur, hem de kışın soğuktan donarız diye cevap vermiş sarı kunduz. Bence hiç gerek yok. O biraz abartıyor olabilir. Ben ormanda gezmek, derede yüzmek, eğlenmek, yazın tadını çıkarmak istiyorum. Hiç de çalışamam demiş kürklü kunduz. Ama bütün kunduzlar çalışırsa ve sen hiç çalışmadan bu derede bizim barajımızın altında yaşarsan bu haksızlık, adaletsizlik olmaz mı? Eğer burada yaşamak istiyorsan sen de herkes gibi çalışmalısın. Tamam tamam, ben sizin barajınızda yaşamam. Nehrin yukarılarında bir yerde ben yuvamı yaparım. Misler gibi yaşarım. Şu güneşin güzelliğine bak. Şimdi derede yüzeceğim, sonra da güneşlenerek tüylerimi parlatacağım. Sen bilirsin kürklü kunduz, biz çalışmaya başlıyoruz. Hadi arkadaşlar, herkes görev yerine. Hepinize kolay gelsin. Allah yardımcımız olsun.
Kunduzlar hemen güçlü dişleri ile ağaçları kemirmeye başlamışlar. Kemirmişler, kemirmişler. Sonra parçalara ayırıp dereye taşımışlar. Onları güzelce dizip çamurlarla sıvamışlar. Yaz güneşinin altında çalışmışlar, terlemişler, yorulmuşlar, acıkmışlar ama hiç şikayet etmemişler. Gün geçtikçe barajlarında su birikmeye başlamış. Ellerinize sağlık demiş yaşlı kunduz. Baraj harika oldu. Bakın artık iyice su birikti. Artık nehrin dibi çok daha güvenli oldu. Hadi şimdi yuvalarınızı da yapın. Kunduzlar harıl harıl çalışırken bizim kürklü kunduz nehrin üst kısımlarında bir yuva yapmış. Yazın tadını çıkarıyormuş. Bir gün ağacın altında şarkı söylüyor, bir gün yüzüyor, bir gün ormanda geziyormuş. Gece olunca da yuvasında horul horul uyuyormuş. Tüm bunlar olurken yaz bitmiş, sonbaharda geçmiş ve kış mevsimi gelmişti. Havalar soğumuş, zaman zaman da lapa lapa karlar yağmaya başlamıştı. Bizim kunduzlar sıcacık yuvalarında yaşıyorlar, barajın sıcak olan dibinde yüzüyorlar, günlerini güzelce geçiriyorlarmış. İyi ki yaşlı kunduzu dinledik, barajımızı yaptık. Yoksa bu soğukta buz tutmuş nehirde yüzemezdik demiş sarı kunduz. Evet haklısın, çok çalıştık, çok yorulduk ama değdi gerçekten. Allah'a şükürler olsun, kış gelmeden bitirdik demiş bir diğer kunduz. Böyle sohbet ederlerken içlerinden birinin aklına kürklü kunduz gelmiş. Arkadaşlar, bizim kürklü kunduz ne halde acaba? Hava çok soğuk, nehir buz tuttu. Bize ne? Ne haldeyse ne halde. O bizimle çalışmadı, gezdi, eğlendi. Şimdi ne yaparsa yapsın, hiç umurumda değil demiş bir diğer kunduz. Öyle şey olur mu arkadaşım? Evet, o bizimle çalışmadı ama belki şimdi zor durumdadır. Yardıma ihtiyacı vardır. Eğer öyleyse ona yardım etmemiz gerekir. Yardım etmek, karşılıksız iyilik yapmak çok güzel davranışlardır. Bence yarın sabah barajımızdan çıkalım, etrafa bakalım demiş sarı kunduz. Diğerleri de kabul etmişler. Sabah olmuş, birkaç kunduz barajdan çıkmışlar. Nehrin üst kısımlarına doğru yürümüşler, yürümüşler. Az ileride kürklü kunduzu nehrin kenarında görmüşler.
Kürklü kunduz bir taraftan ağlıyormuş, bir taraftan da Allah'ım ben çok pişman oldum, yaptığım hatanın farkına vardım, ne olur bana yardım et diye dua ediyormuş. Kunduzlar hemen onun yanına koşmuşlar. Kürklü kunduz arkadaşlarını görünce sevinçten ne yapacağını şaşırmış. Arkadaşım nasılsın, iyi misin? Seni merak ettik demiş sarı kunduz. Kürklü kunduz o an bir şey diyememiş, utanmış. Ama sonra ağlaya ağlaya her şeyi anlatmış. Ben sizinle çalışmadım, gezdim eğlendim. Ama şimdi buz gibi nehrin sularında, yuvamda donuyorum. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Kunduzlar onun bu haline çok üzülmüşler. Seni burada bırakamayız, hadi gel bizimle demiş içlerinden biri. Kürklü kunduz arkadaşlarına karşı çok mahcupmuş. Şey, ben sizinle hiç çalışmadım. Hatta sizinle alay ettim. Benim sizin barajınızda yaşamaya hakkım yok ki demiş. Olsun arkadaşım, biz seni böyle bırakamayız. Arkadaşlar, dostlar birbirlerinin zor zamanında yardımcı olurlar. Hem yaz gelince barajımızın bozulan yerlerini yeniden onaracağız. O zaman sen de çalışırsın. Kürklü kunduz sevinçten ne yapacağını şaşırmıştı. Çünkü artık dayanacak hiç gücü kalmamıştı. Hiç merak etmeyin, bu yaz ben hepinizden çok çalışacağım. Ben dersimi aldım. Evet, rahat yaşamak için mutlaka çok çalışmak ve büyüklerimizin sözünü dinlemek lazımmış. Kunduzlar onlara fikir veren, yol gösteren yaşlı bir büyüklerinin olduğu için Allah'a şükretmişler. Ardından mutlulukla barajlarına gitmek için yola koyulmuşlar.